Aslında burada belki de sizin beraber çalıştığınız firmaların biraz farkındalığı yüksek olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü iş hayatında görüyorum ki aslında birçok firma gerçekten diplomaya önem veriyor ama dijitalleşmeyle beraber artık her şeyin diplomasını alabilir halde değiliz. Birçok konuda insanın farklı beceriler elde etmesi ve birkaç yıl o belki aynı işi yaptıktan sonra farklı işlere yönelmesi gerekebiliyor. Çünkü en basitinden bir işçi olarak bir yerde bile çalışıyorsanız bir robot geldiğinde bu sefer robotu yönetebiliyor olmanız lazım. Sürekli olarak yeni beceriler de elde edilmesi gerekiyor. Burada aslında siz bir çeşit farkındalık da yaratıyorsunuz diyebiliriz firmalara. Bir diplomadan öte gerçek bir bilgiyi ve kullanabilme becerisinin öğrencide bulunması ki yarının onların çalışanlarında bulunması onlar için çok çok daha değerli bir şey.
Kesinlikle, yani bunu bu kadar kolay oluyormuş gibi anlattım ama öyle değil tabii ki. Her şirkette kendi içinde, kendi sisteminde bu dönüşümün zorluklarını yaşıyor. Ama aynen öğrencilerin yaşadığı akran öğrenmesi gibi yetenek komitesinde ya da teknoloji komitesinde şirketler bir araya geldiklerinde aynı işi yapanlar konuştuğunda onlar da birbirinden öğrenerek kendi süreçlerini nasıl değiştirebileceklerini ya da değiştirmeleri gerekip gerekmediğini de değerlendirmiş oluyorlar.
Hocam son bir soru olarak da şimdilik bildiğim kadarıyla sadece 42 İstanbul ve 42 Kocaeli var Türkiye genelinde. Bunları yaygınlaştırmayı düşünüyor musunuz? Özellikle sanayi şehirlerinde böyle bir ilerleme planınız var mı? Bunun dışında da tabii ki birçok insan burada tanışıyorum. Ağrı'dan, Elazığ'dan gelen insanlar var ve gerçekten uzak mesafelerden bahsediyoruz. Onların gelmesi yerine bu barınma sorununu da biraz çözmek adına siz onlara gidecek misiniz? Bir planınız var mıdır acaba?
Öyle planımız var ama bunu bir hani bizim planımız şeklinde değil de talep doğrultusunda değerlendiriyoruz. Çünkü aynen burada olduğu gibi şirketlerle, ekosistemle birlikte kurgulanması gereken bir yapı bu. Yoksa herhangi bir okulun açılmasından farklı olmuyor. Talepleri değerlendiriyoruz. Farklı illerden, farklı seviyelerde talepler geliyor. Bunu nasıl değerlendiriyoruz? O ilin yönetimi, sanayicisi, önde gelen STK'larıyla bir araya gelerek 42 felsefesini anlatıyoruz. 42'nin finansman modelini anlatıyoruz. Bu finansman modeli de ayrıca özellikle bizim Türkiye Açık Kaynak Platformu'nda geliştirdiğimiz bir model. Diğer ülkeleri de örnek olarak anlattığımız bir model. Hem sanayisiyle hem ileri gelen diğer sektörleriyle, STK'larıyla, yerel yönetimleriyle nasıl bir yapının ya ihtiyaç olduğu, öğrenci potansiyelinin ne olduğu, o öğrenci potansiyelinin yazılımcıya dönüştürülmesinin o şehre, o ile katkısının neler olduğunu birlikte değerlendiriyoruz. Bazı illerde çok büyük göç sorunları var. Bazı illerde genç, genç istihdamla ilgili sorunlar var. Sanayide İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa dışında da sanayide çok gelişmiş illerimiz var.
Her ilin kendi dokusuna göre bu modeli tartışıyoruz birlikte. Eğer bir sonuca vardığımız durumda da yeni okulları duyuruyor olacağız. Şu anda tartışma değerlendirme aşamasındayız.
Bu arada şeyi sorayım. Açık Kaynak Platformu aslında 42'nin üzerindeki bir çatı grup gibi midir acaba, yoksa farklı bir organizasyon yapısı mı vardır? Bir bilgi verebilirseniz.
Türkiye Açık Kaynak Platformu çatı bir platform. İçinde 42 okulları da var. Daha yaygın eğitimler sunacağımız, daha farklı hedef kitleri, yani 11 yaştan 18-25 yaşlara kadar da eğitim programları hazırladığımız bir grubumuz var. Çünkü 18 yaşında ikna etmiyorsunuz yazılıma. O yazılıma ya da teknolojiye ikna olmak önemli bir süreç. Aileleri de ikna etmek gerekiyor yazılımcı olmaya. İşte farklı mesleklere, alışılagelmiş meslekler yerine yazılımı seçip evden çalışıp dünyaya hizmet edip iyi gelir elde edebileceğine ikna etmek için ailelere de ihtiyacımız var. Artı kadın erkek dengesi için de yine 11 yaştan itibaren o farkındalığı oluşturmaya ihtiyacımız var. Farklı programları orada geliştiriyoruz. Bunun yanı sıra açık kaynaktan bahsettik. Şirketleri açık kaynak ekosisteminde çalıştırmak için projeler yapıyoruz. Bu da çok kolay değil ama çok zevkli. Orada da örneğin Türkçe doğal dil işleme projemiz var, yine şirketlerin, üniversitelerin birlikte çalıştığı ve bir ürün de çıkardık orada, mukayese adına bir ürün de çıkardık. Farklı Türkçeleştirmeleri karşılaştıran, mukayese eden bir program. Şimdi de kamuda mevzuat üzerinde çalışacak. Yani mevzuatı okuyup anlayıp sorgulayıcının, yani kullanıcının önüne çıkarıp hangi mevzuata bakması gerektiğini getirecek bir program üzerinde de yarışma yapacağız, açık hack yapacağız. Bunun dışında işte Kubernetes, mobilite, dijital sanat gibi alanlarda da çalışmalar yürütüyoruz firmalarımızla ve STK'larla birlikte. Belki kısaca dijital sanattan da bahsetmem gerekir. Biz sanayi ülkesiyiz, yani üretim ülkesiyiz. İşte otomotivde Avrupa'ya ihracatımız oldukça yüksek, dünyada önemli sıralamada. Makinede üretiminde öyle, tekstilde öyle. Ama inovasyon konusunda yeterli gelişmeyi henüz gösteremediğimizi görüyoruz. Yani kendi markalarımız, kendi ürünlerimiz yok. TOGG belki bunun güzel bir örneği olacak. Dijital sanatla birlikte, BSS'de geliştirdiğimiz dijital sanat, kampüsü dijital sanat etkinlikleriyle birlikte yazılımcılarımıza, teknolojicilerimize biraz daha inovasyonu sanat aracılığıyla aktarma çalışmaları da yapıyoruz. Hem blok zincir, NFT, Metaverse ile birlikte biraz da iç içe girdi sanat ve teknoloji. Hem de bunu kullanarak yazılımcılarla sanatçıları bir araya getirdiğimiz, böylelikle inovasyonu artırdığımız açık sistemler oluşturmayı hedefliyoruz.
Çok güzel hocam. Şimdi önümüzdeki haftalarda ya da aylarda programın devamında, 42 sohbetlerin devamında aslında hem öğrencilerin gözünden hem burayla beraber çalışan, destek veren firmaların gözünden de 42'nin nasıl bir yer olduğunu inceleyeceğiz. Ama ben size bugün son bir soru olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır diye sormak isterim.
Demek istediğim şey şu olabilir. Dünyanın geneline baktığımız zaman sürdürülebilir olanlar, yaşamaya devam edenler ne en güçlüler ne en zekiler.
Dayanıklı olanlar devam ediyor, merak edenler devam ediyor, farklı olanlar devam ediyor. O yüzden herkesin yazılım yolculuğuna çıkmakta cesaretli olmasını, kendi farkını, kendi becerilerini, kendi merakını ortaya koyarak bu yolda ilerlemesini arzu ederim. Her türlü desteği biz 42'de Açık Kaynak Platformu'nda isteyen herkese sunmaya hazırız.